E-Belge uygulamalarına geçtikten sonra ne kadar süreyle kağıt belge düzenlemeye devam edilebilir? beş yüz dokuz Nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğine göre, mükellefler, e-fatura veya e-arşiv fatura uygulamasına dahil olduktan sonra, ilk yedi gün kağıt belge düzenlemeye devam edebilirler. yedi günden sonra, belgelerin e-belge olarak düzenlenmesi zorunludur. İstisnai durumlar haricinde, bu süreden sonra, kağıt ortamda belge düzenlenmesi halinde, kanunda yazılı cezalar tatbik edilir. Örneğin on beş Ekim günü e-fatura başvurusu yapan mükellef, hangi yöntemle uygulamayı kullanırsa kullansın yirmi iki Ekim tarihine kadar kağıt fatura düzenlemeye devam edebilir. Ancak yirmi üç Ekim tarihinde artık tamamen e-fatura düzenlemelidir. E-İrsaliye, e-serbest meslek makbuzu gibi diğer e-belge uygulamalarına dahil olan mükellefler, uygulamaya dahil oldukları ayın sonuna kadar, söz konusu belgeleri kağıt ortamda da düzenleyebilirler. Ancak aynı işlem için, e-belge veya kağıt ortamdaki belgelerden sadece biri düzenlenebilir. Örneğin on altı Ekim tarihinde e-irsaliye başvurusu yapan mükellef, Ekim sonuna kadar kağıt sevk irsaliyesi düzenlemeye devam edebilir. Ancak bir Kasım tarihinde artık tamamen elektronik irsaliye düzenlemelidir.